Gün ortasından herkese merhabalar değerli izleyenler. Bugün 30 Ocak 2024 Salı, günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Gayrettepe Kağıthane metro hattı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. Yeni hatla birlikte Taksim'den İstanbul Havalimanı'na ulaşım 41 dakikaya düştü.
Gayrettepe Kağıthane metro hattı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. Yeni hatla birlikte Taksim'den İstanbul Havalimanı'na ulaşım 41 dakikaya düştü. Açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, hayata geçirilen proje ile İstanbulluların hayatının son derece kolaylaşacağını söyledi.
Toplam 37,5 kilometre uzunluğundaki Gayrettepe Kağıthane metrosu İstanbullu kardeşlerimizin hayatını fevkalade kolaylaştıracaktır. 9 istasyondan oluşan ve hızlı saatte 120 kilometreye ulaşan hattımızın günlük yolcu kapasitesi 600 bin kişidir. Bu hattımızın da hizmete alınmasıyla İstanbul'da tamamlanan raylı sistem ağlarının uzunluğu 338,5 kilometreye çıkıyor. Biz söyledik mi yaparız. Her zaman söylüyorum. Biz laf üstüne laf koyanlardan değil, taş üstüne taş koyanlardan olmanın peşindeyiz.
Erdoğan, her projede yerli ve milli teknolojinin payı artacak diye konuştu.
Esasen raylı sistem projelerinde en önemli, hassas, zor konulardan birisi hattın beyni diyebileceğimiz sinyalizasyon sistemidir. Hamdolsun Aselsan, TÜBİTAK işbirliğiyle artık bu alanda başkalarına bağımlı olmaktan kurtuluyoruz. Biz yapıyoruz. Dışarıdan ithal yok. Gurur duyuyoruz. İnşallah bundan sonra hangi alanda olursa olsun hayata geçirdiğimiz her projede yerli milli teknolojilerin payının artırılmasına ağırlık vereceğiz.
31 Mart seçimlerine ilişkin mesajlar da veren Erdoğan, millete tepeden bakanlar siyasette kaybetmeye mahkumdur. 31 Mart akşamı inşallah bunları da hep beraber göreceğiz dedi.
Kardeşlerim, millete tepeden bakanlar, milleti hor hakir görenler, millete karşı kibirli, nobran davrananlar siyasette kaybetmeye mahkumdur. Şimdi 31 Mart akşamı inşallah bunları da hep beraber göreceğiz. Bizim siyaset tasavvurumuzda millete efendilik olmaz, hizmetkarlık olur.
Erdoğan, İstanbul bugün çok daha kötüye gitmemişse bizim elimizi taşın altına koymamızdandır diye konuştu.
Şayet İstanbul bugün mevcut durumundan çok daha kötüye gitmemişse bunun en büyük sebebi bizim elimizi taşın altına koymamız. Hükümetimizin görev alanına giren hizmetlerden çok daha fazlasını İstanbul'a kazandırarak şehrin iflas bayrağını çekmesinin önüne geçtik. Bundan sonra da yapacağız. Muradımızla yapacağız. Ama siz de muradınıza ermek istiyorsanız murada sahip çıkacaksınız. Durmak yok. Şurada 61 gün kaldı.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan resmi temaslarda bulunmak üzere gitti. Arnavutluğun başkenti Tiran'da mevkidaşı Hasani ile bir araya geldi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan resmi temaslarda bulunmak üzere Arnavutluğa gitti. Tiran'da Arnavutluk Avrupa ve Dışişleri Bakanı Igli Hasani ile bir araya gelen Fidan, görüşmede ekonomi, siyasi, eğitim, kültür, ticaret gibi çeşitli alanlarda ikili ve küresel ilişkilere değindi. Bakan Fidan ve Arnavut mevkidaşı Hasani daha sonra basın toplantısı düzenledi.
Türkiye ve Arnavutluk hem devlet olarak hem millet olarak tarihsel yakınlığa, sarsılmaz bağlara sahip iki millet, iki devlet. Ekonomi, ticaret, diplomasi, bölgesel sorunlar, kültür, eğitim, turizm, teknoloji, karşılıklı yatırım dahil olmak üzere irili ufaklı çok konuda kesintisiz devam eden çalışmalarımız var. İki ülke arasındaki ticaret hacmini ilk etapta 2 milyar dolara ulaştırma yolunda bir azmimiz var.
Fidan, İsrail'in Filistin'de sürdürdüğü zulme de değindi.
Gazze'de devam eden trajedi. Biliyorsunuz on binlerce masum Filistinli günlerdir dünya kamuoyunun gözü önünde katledilmeye devam etmekte. Buradan uluslararası kamuoyunu daha farklı yöntemler kullanarak rehin alınmış 2 milyon insanın açlıkla ve salgın hastalıkla yok edilmesini önleyici tedbirler almaya davet ediyorum.
Arnavutluk Avrupa ve Dışişleri Bakanı Hasani ise Türkiye ile uzun bir geçmişe ve ikili halkın samimi dostluğuna sahibiz. Dost Türkiye'ye en zor günlerimizde her zaman yanımızda olmasından dolayı şükranlarımızı sunmak isterim diye konuştu. Bakan Fidan, başkent Tiran'da inşaatı sürmekte olan Namazgah Camii'ni de ziyaret etti.
Mersin Valiliği tarafından düzenlenen 2023 yılı değerlendirme toplantısı Suphi Öner Öğretmen Evi'nde gerçekleşti. Ekibimiz de katılım sağladığı toplantıda tamamlanan ve devam eden projeler hakkında bilgiler aldı.
Mersin Valiliği'nin düzenlediği 2023 yılı değerlendirme toplantısındayız. Bu toplantıda her sene olduğu gibi tamamlanan, devam eden ve planlanan yatırımlara ilişkin veriler açıklanacak.
Mersin Valiliği tarafından Suphi Öner Öğretmen Evi'nde düzenlenen toplantıya kurum ve kuruluşların temsilcileriyle basın mensupları katıldı. Toplantıda konuşma yapan Vali Ali Hamza Pehlivan, kentte geçtiğimiz yıl tamamlanan ve hala devam eden projeler hakkında bilgi verdi.
2023 yılı boyunca Mersin ilimizde bütün kamu kurum ve kuruluşları bünyesinde toplam 666 proje yürütüldü. Ve bu projelerin toplam bedeli 104 milyar 60 milyon TL. Bu projeler için başlangıcından bugüne, yani bu 666 projenin başlandığı günden bugüne 42.7 milyar TL harcama gerçekleştirildi. 2023 yılı içerisinde tamamlanan ve devam eden projelerle ilgili toplamda 16.7 milyar TL harcama gerçekleştirildi.
Vali Pehlivan bu projelerin hangi sektörleri kapsadığını anlattı.
Baktığımız zaman ki yansıda da görüyorsunuz. Projelerin 73'ü ulaştırma haberleşme sektöründe, 147'si tarım sektöründe, 26'sı enerji sektöründe, 114'ü eğitim sektöründe, 20'si sağlık sektöründe, 48'i turizm sektöründe, biri madencilik sektöründe, 15'i imalat ve 222'si de diğer muhtelif sektörlerde olmak üzere 666 projeyle ilgili ilimizde çalışmalar gerçekleştirildi.
Pehlivan'ın ortak paydamız Mersin sözleriyle konuşmasını bitirmesinin ardından toplantı fotoğraf çekimiyle sonlandı.
Kadınların eşinin soyadını alacağı hükmünü iptal eden Anayasa Mahkemesi kararı dün itibariyle yürürlüğe girdi. Ekibimiz de vatandaşlara bu karar hakkındaki düşüncelerini sordu.
Çok güzel bir karar. İster kendi soy ismini kullanırlar, ister kendi soy ismini kullanmazlar. Hem kadınlar için daha güzel bir duygu.
Evlenen kadının kocasının soyadını alacağı hükmünü iptal eden Anayasa Mahkemesi kararı dün itibariyle yürürlüğe girdi. Kadınlar bu kararın ardından dava açmadan evlendirme memuruna bekarlık soyadımı kullanmak istiyorum diyerek bu hakkı kullanabilecek.
28 Nisan 2023'te resmi gazetede yayımlanan bu kararda kanunda boşluk oluşmaması için meclise 9 ay içerisinde düzenleme yapma süresi tanındı. 28 Ocak Pazar günü itibarıyla yürürlüğe giren bu kararla ilgili ekibimiz Mersin halkına düşüncelerini sordu. Vatandaşların verdiği kimi cevap güldürürken kimi cevap ise düşündürdü.
Konu hakkında benim düşüncem şu yani. Sonuçta evlendiyse evliliğin soy ismini taşısın yani beraberinde. Ama tabii herkesin arzu ve niyeti.
Kesinlikle destekliyorum. Evlendik diye babamızın soyadını niye bırakalım ki? Herkes kendi soyadıyla devam etsin bence de.
Bu anayasa önceden çıkmış olsaydı siz kendi soyadınızı tercih eder miydiniz?
Kesinlikle tercih ederdim.
Ama ne zaten ömür boyu ben kendi soyadımı taşıdım. Kocamın da soyadını taşımak isterim. Kendimin ve ikimizin yani. Tek kendi. O zaman hiç evlenmeyin. Kocayı hiçe sayıyorum o zaman, olur mu?
Bence en güzel verilen bir karar.
Size güzel mi yani?
Güzel geliyor tabii ki.
Sizin zamanınızda olsaydı siz ne tercih ederdiniz?
Ben kendi soyadımı alırdım herhalde.
Ben aldığım için bir şey diyemiyorum.
O evden çıkmışım, daha eşimin yanındayım, onun soy ismine yaşarım.
Benim hanımım ne diyorsa o. El pençe divan duruyoruz.
Ben değiştiririm mesela.
Öyle mi?
Gayet isabetli olur. Kadınlara özgürlük olur. İstediği soyadını kullansın yani.
Çok güzel bir karar. İster kendi soy ismini kullanırlar, ister kendi soy ismini kullanmazlar. Hem kadınlar için daha güzel bir duygu. Çok güzel bir duygu kadınlar için. Daha iyi. Yasal çok güzel o şey yapmış.
Valla ben hiç evlenmediğim için bilmiyorum. Aslında güzel diyorum. Yani bekarken de hani kızlık soyadlarını kullanmaları bence doğru. Çünkü dünya ve ülkemizde özgür düşünce diye bir şey vardır. Herkes istediği gibi hakları kullanabilir. İstediği düşünceyi de tabii sınırı, kotayı aşmamak şartıyla istediği düşüncelerde düşünebilirler, istedikleri gibi hareket edebilirler. Gürbüz benim soyadım. Gürbüz güzel bir kızım falan filan. Babamın soyadını tercih ederim ama belli olmaz. Belki o anki duruma bağlı.
Mersin-Adana otoyolunda sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil bariyerlere çarpıp takla attı. Kazada bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi ise ağır yaralandı.
Adana'dan Mersin'e gelen bir otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybedip sol şeritten sağ şeride geçerek bariyerlere çarptı.
Biri benim yerime arkadaşlar, buraya gel.
Takla atan araçta bulunan bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi ise ağır yaralandı. Kazada araç sürücüsü Ömer Aslan, Abdullah Erçil ve Yaren Erçil ağır yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından çıkartılarak hastaneye sevk edildi.
Başını düzelt, başını düzelt. Ağzını açmana gerek yok. Daya onu, nefes ver.
Olay yerinden geçen bir doktor, kalbi duran Kübra Öğe'ye dakikalarca kalp masajı yaparak kalbinin tekrar atmasını sağladı. Ancak hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen 29 yaşındaki genç kadın hayata tutunamadı. Olay yerinde yapılan incelemeye göre aracın tekerinin patlamış olabileceği belirtildi.
Terör örgütü PKK'nın Suriye yapılanmasında yer alan şüpheli kıskıvrak yakalanarak sınır dışı edildi.
Mersin polisi terör örgütü PKK'nın Suriye yapılanmasında yer aldığı tespit edilen şahsı belirleyerek düzenlediği operasyonla yakaladı.
Alınan bilgiye göre Terörle Mücadele ve İstihbarat Şubesi ekipleri terör örgütlerinin faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik koordineli çalışma yaptı. Çalışmalarda terör örgütü PKK'nın Suriye yapılanması içerisinde faaliyet gösteren şüpheli AA tespit edildi. Bunun üzerine şahsın Akdeniz ilçesinde bulunan adresine yapılan operasyonda şüpheli kıskıvrak yakalandı. Adreste yapılan aramalarda ise çok sayıda dijital materyaller ele geçirildi. Zanlı yapılan işlemlerin ardından sınır dışı edildi.
Nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik 20 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Sibergöz 20 operasyonlarında 64 kişi yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sanal ortamda nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik 20 ilde düzenlenen Sibergöz 20 operasyonlarında 64 şüphelinin yakalandığını belirtti. Operasyonlar Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Erzurum Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Erzurum merkezli olarak İstanbul, Mersin, Adana, Şanlıurfa, Aydın, Diyarbakır, Karabük, Samsun, Kocaeli ve Antalya'da eş zamanlı olarak düzenlendi. 64 şüphelinin araç kiralama ve sigorta firmalarının isimlerini kullanarak oluşturdukları oltalama siteleri üzerinden iletişime geçtikleri vatandaşlardan kiralama bedeli, sigorta bedeli ve kapora ücreti adı altında para talep ederek haksız kazanç sağladıkları tespit edildi. Operasyonlarda ele geçirilen ruhsatsız tabancalara çok miktarda döviz, Türk lirası ve altın ile çok sayıda dijital materyale el konuldu. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına karşılık olarak Orta Doğu'daki Amerika Birleşik Devletleri üslerine yönelik saldırılar sürüyor. ABD'nin Ürdün'de bulunan üslerini düzenlenen drone saldırısında 3 ABD askerinin hayatını kaybettiğini, 25 askerin de yaralandığı duyuruldu.
ABD, Ürdün'de bulunan üslerine düzenlenen drone saldırısında 3 ABD askerinin hayatını kaybettiğini, 25 ABD askerinin de yaralandığını duyurdu. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına karşılık olarak Orta Doğu'daki ABD üslerine yönelik saldırılar sürüyor. 7 Ekim'den bu yana Irak ve Suriye'de ABD askerlerinin bulunduğu üslere yönelik 158'den fazla saldırı düzenlendi.
ABD Başkanı Joe Biden, Ürdün'deki ABD üssüne düzenlenen drone saldırısı hakkında yaptığı açıklamada Suriye ve Irak'ta faaliyet gösteren İran destekli radikal militan gruplar tarafından gerçekleştirildiğini biliyoruz dedi. İran Dışişleri Bakanı Sözcüsü Nasır Kenani ise İran'ın ABD üssüne yönelik gerçekleştirilen saldırıda herhangi bir rolünün olmadığını belirterek Gazze'de İsrail saldırıları devam ettiği sürece gerilim ve tansiyonun yüksek olacağını söyledi.
İzmir'de balıkçı teknesi battı, 3 kişi hayatını kaybetti, 2 kişi de kayıp. İzmir'in Dikili ilçesi açıklarında balıkçı teknesi battı. Meydana gelen olayda teknede bulunan 10 kişiden 3'ünün cansız bedeni bulunurken kayıp olan 2 kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Batan teknede bulunan 5 kişi ise yaralı olarak kurtuldu. Olay gece saat 2 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Salihleraltı açıklarında Oğuz İrgit adlı balıkçı teknesi battı. Teknede bulunan 10 kişiden Oğuz İrgit, İsmet Akdağ ve Orhan Pancar adlı vatandaşların cansız bedenlerine ulaşılırken Alican Ateş, Arda Kuzu, Mehmet Kurunaz, İbrahim Erden, Muhammed Kulak sağ olarak kurtuldu. Batan teknede bulunan Medine Karaduman ve Gökhan Çakır kayıp olduğu öğrenilirken arama kurtarma çalışmaları Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait 3 bot ve 1 helikopterle sürüyor. Sırada Antalya'dan bir kaza ve bir de yangın haberimiz var. Antalya'da otomobil ile kamyonetin çarpıştığı kazada bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Kaza saat 18 sırasında Aksu ilçesi Yurtpınar Mahallesi Kurşunlu Caddesi üzerinde meydana geldi. Mehmet A idaresindeki bir otomobil karşı yönden gelen Rıza Kaya idaresindeki kamyonet ile kafa kafaya çarpıştı. Kazayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada motor bölümü hurdaya dönen otomobilde yaralanan sürücü Mehmet A ve annesi Emine A ambulansla hastaneye kaldırıldı. Çarpışma sonrası şarampole kayan kamyonetin ön bölümünde sıkışan Rıza Kaya'nın ise hayatını kaybettiği belirlendi. Kaya'nın cansız bedeni itfaiye tarafından araçtan çıkarıldı. Savcılık ve jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Kaya'nın cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Aksu İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri bir başka kaza olmaması için yolda güvenlik önlemi aldı. Araçların kaza yerinden kaldırılması sonrası yol trafiğe açıldı. <clears throat> Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Antalya'da bir de yangın haberimiz var. Antalya'da yangın çıkan dairede 5 kişi ölümden döndü. Dairede oturanlar vatandaşlar tarafından çıkartılırken dumanlar nedeniyle üst katta mahsur kalan biri bebek, 6 kişi ise itfaiye merdiveniyle kurtarıldı. Yangın saat 19 sırasında Kepez ilçesi Altınova Mahallesi Yüce Sokak'ta iki katlı bir apartmanın zemin katındaki dairede çıktı. Mustafa Özkoç'a ait dairede sobadan çıkan yangın kısa sürede tüm daireyi sardı. Alevleri gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Adrese itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Vatandaşlar itfaiye ekipleri gelene kadar yangına müdahale ederek içerisindeki 5 kişiyi dışarıya çıkardı. İtfaiyenin müdahalesiyle yangın diğer kata sıçramadan söndürülürken bina içindeki yoğun dumandan balkonlara çıkan bir çocuk, 6 kişi itfaiye merdiveniyle tahliye edildi. Cep telefonu kamerasına yansıyan yangında daire kullanılamaz hale geldi. Konya'da küçük bir çocuğun sobadan sızan gazdan zehirlenerek hayatını kaybettiği olayda bir acı haber daha geldi. Hayatını kaybedenlerin sayısı 3'e yükseldi.
Konya'da 2 yaşındaki çocuğun sobadan sızan gazdan zehirlenerek hayatını kaybettiği olayda bir acı haber daha geldi. Hastanede tedavisi devam eden 7 ve 5 yaşındaki kardeşler de hayatını kaybetti. Olay önceki gün saat 15.30 sıralarında Selçuklu ilçesi İhsaniye mahallesinde bulunan 4 katlı bir apartmanın birinci katında yaşandı. Edinilen bilgiye göre dairede yaşayan Suriye uyruklu aileden haber alamayan komşuları bir yakınlarını aradı. Bunun üzerine eve gelen yakınları kapıyı açtığında aileyi hareketsiz vaziyette buldu. İhbar üzerine adrese gelen ekiplerin yaptığı kontrolde ailenin sobadan sızan karbon monoksit gazından zehirlendiği tespit edilirken aile fertleri hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Durumu ağır olan 2 yaşındaki Fatma Zehra Acuz kaldırıldığı Konya Numune Hastanesi'nde kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yürekleri burkan olaydan 2 gün sonra Konya Şehir Hastanesi'nde tedavisi devam eden 5 yaşındaki Zekeriya ile 7 yaşındaki Adnan da yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatlarını kaybetti. Minicik 3 çocuk sobadan sızan gaz nedeniyle yaşamdan koptu. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Hakkari'de bir çığ bölgesindeki çalışmalarda 10 metre yüksekten düşen ekip şefi ağır yaralandı.
Hakkari'nin Yüksekova Dağlıca Karayolu'na düşen çığı temizlemek üzere bölgede çalışma yürüten ekibin şefi Harun Kandaş 10 metre yükseklikten düşerek ağır yaralandı. Yüksekova'da günlerdir yoğun kar yağışı hayatı olumsuz yönde etkilerken yüksek kesimlerde kar kalınlığı 2 metreyi geçti. Yüksekova Dağlıca Karayolu yoğun kar yağışı sonrası yola inen çığ nedeniyle ulaşıma kapandı. Yolun açılması için sabahın erken saatlerinden itibaren karla mücadele ekipleri çalışma yürütüyor. Çalışmaların yürütüldüğü sıra Karayolları 117. Yüksekova Şube Şefliği Dağlıca Yol Ekip Şefi Harun Kandaş çalışmalar sırasında 10 metre yükseklikteki kar kütlesinden düşerek ağır yaralandı. Bölgeye giden 112 sağlık çalışanlarının ilk müdahalesinin ardından Kandaş, Yüksekova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yapılan ilk müdahalesinin ardından yoğun bakım servisine kaldırılan Kandaş, burada yapılacak tedavinin ardından Van'a sevk edilecek. Kandaş'ın ayağında 3 kırık olduğu öğrenildi. Yaşanan olayın üzerine durumu öğrenen aile ve yakınları hastaneye akın ettiler. Adana'da bir operasyon haberimiz var. 43 milyon makaron ele geçirildi. Haberimize geçiyoruz.
Adana'da bir depoda yapılan baskında 43 milyon 750 bin gümrük kaçağı makaron ele geçirilirken olayla ilgili bir kişi tutuklandı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Seyhan ilçesine bağlı Ova Mahallesi'ndeki bir depoda gümrük kaçağı makaron olduğu ihbarını aldı. Bunun üzerine adrese düzenlenen baskında depo içerisinde 43 milyon 750 bin adet gümrük kaçağı makaron ele geçirildi. Depoda bulunan Süleyman K. yakalanarak gözaltına alınmasının ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Gaziantep'te korkunç bir olay gerçekleşti. Bir adam boşanma aşamasındaki eşinin evine giderek dehşet saçtı. Yaşanan faciada 4 kişi hayatını kaybetti.
Gaziantep'te boşanma aşamasındaki eşinin evine giden cani adam eşi ve ailesine kurşun yağdırdı. Olayda 3 kişi hayatını kaybederken 2 kişi ise ağır yaralandı. Nizip ilçesinde meydana gelen olayda kurşunların hedefi olan eşi Yüksel Çağlar, kızı Nimet Çağlar, kayınbiraderleri Ahmet ve Mehmet Oymak ile baldızı Adile Oymak olay yerinde hayatını kaybetti. Olayın ardından kaçan katil Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde peşine takılan polis ekiplerine yakalanacağını anlayınca silahla kafasına ateş ederek intihar etti. Faciada toplam 4 kişi hayatını kaybederken 2 kişi ise ağır yaralandı. Yakınlarının feryatları ise yürekleri dağladı.
Yaralılar olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Polis yaşanan dehşetle ilgili geniş çaplı inceleme başlattı.
Sakarya'da polislerin yaptığı çalışmalarda 6 günde 49 şüpheli yakalandı.
Gaziantep'te boşanma
Sakarya'da polis ekiplerince son 6 günde gerçekleştirilen kontrol ve denetimlerde 49 şüpheli yakalandı. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri son 6 günde yapılan kontrol ve denetimlerde 22 faili meçhul hırsızlık olayını aydınlatırken 24 ruhsatsız tabanca, 8 ruhsatsız tüfek, 2 kuru sıkı tabanca ile çalıntı olduğu tespit edilen 4 motosiklet, bisiklet ve otomobil ele geçirdi. Denetimlerde en az 5 yıl, en çok 13 yıl hapis cezası bulunan 49 şüpheli de yakalandı. İstanbul'da lüks bir sitenin 23. katından düşen yabancı uyruklu şahıs hayatını kaybetti. Şahsın düşme nedeni henüz belirlenemedi. Esenyurt'ta lüks sitenin 23. kat penceresinden aşağı düşen İran uyruklu Amir Sadra hayatını kaybetti. Düşme nedeni henüz belirlenemeyen Amir Sadra'nın cansız bedeni ambulansla morga götürüldü. Olay saat 23 sıralarında Esenyurt Saadetdere mahallesinde bulunan lüks sitede meydana geldi. İddiaya göre 23 yaşındaki İran uyruklu Amir Sadra isimli şahıs 40 katlı binanın 23. kat penceresinden henüz bilinmeyen bir nedenle aşağıya düştü. Asma kat tavanına düşen İran uyruklu şahıs hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Siteye gelen olay yeri inceleme ekipleri konuyla ilgili çalışma yaptı. Yapılan incelemenin ardından Amir Sadra Abedi'nin cansız bedeni ambulansa bindirilerek morga götürüldü. Polis ekiplerinin olayla ilgili soruşturması sürüyor. Şimdi hava durumuna geçiyoruz. Ardından veda için yeniden birlikte olacağız.
Gün ortasının sonuna geldik değerli izleyenler. 18'de ana haber bülteninde görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.